Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba ve Engin'in yepyeni paylaşımlarını kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tuğba Büyüküstün ve sevgilisi Engin Akyürek ikilisinden muhteşem görüntüler izlemeye devam edin. Eğer bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Hoşça kalın, mutlu kalın.